Aşkla oyun oynanmaz Eda. Sen Çal Kapımı yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda, Eda, Deniz'e artık Serkan'la konuşacağını gerçekten çok yorulduğunu söylerken, Deniz ona karşı çıkar ve şu an vazgeçemeyeceğini söyler. Serkan ise arkadaşına artık ne düşüneceğini bilmediğini söyleyerek isyan eder. Eda Serkan'a bana oyun oynama diye çıkışırken Serkan aşkta oyun oynanmaz diye başladığı sözlerle Eda'ya laf sokar. Eda ve Serkan masum bir uykunun kollarındayken, Selin ve Deniz'e yakalanırlar. Selin'in ne olursa olsun Serkan'dan vazgeçmeye niyeti yoktur. Serkan o geceden sonra Eda ile ilgili duygularını sorgulamaya başlar. Eda ise, her şeye rağmen aşkı için pes etmeyip oyuna devam eder. Serkan, Eda'ya giden kalbine güvenmeyi seçip aklındaki sorularla ona gitmeye karar verir. Peki bu gidiş